Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, yani kronik ağrılarınızdan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazalım. Ve daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alalım. Ve bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. 20-25 günlük bir süreç içinde hayatınızdaki her şey düzgün ve olumlu bir hale gelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, kendinizi huzurlu hissetmeniz için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan hiç ayırmayın. 20-25 gün içinde hayatınızda birçok şeyin olumlu gittiğini göreceksinizdir. Bilgisayar çıktısı olarak bu işlemi yapıyorsunuz. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha ayrıntılı net bilgiler verebilirim. Allah'a emanet olun.